Merhaba sevgili seyirciler. Bir Engelsiz programında yine beraberiz. Bu haftaki konuğum sevgili arkadaşım Ebru Beşer. Hoş geldin. Nasılsın?
Hoş bulduk, iyiyim.
Beni yalnız bırakmadığın için çok teşekkür ederim. Ebru'cum, ben senin ikizin olduğunu biliyorum. İkizsiniz. Ece'ye de hatta buradan sevgilerimi yolluyorum. Ne zaman ve nerede doğdunuz?
yirmi üç Eylül'de bin dokuz yüz seksen sekiz yılında İzmir'de doğduk.
Aha.
Haya-, hayatımız engellerle başladı. Hatta biz yedi aylık olarak dünyaya geldik. Hatta babam hep söyler, ben doğduğumda, e, nefes alamıyormuşum, zor nefes alıyormuşum. Yani birkaç saniye daha nefes alamasam yani ben bu hayatta olmayacaktım şu anda. Ama Ece ile ikimiz hayata tutunduk.
Tutulmayı.
Yani tutunmayı başardık daha doğrusu.
Aha. Bildiğim kadarıyla sağlıklı bebekler olarak geldiniz dünyaya. Ama ancak iki yaşına geldiğinizde ayrı yumurta ikizleri olduğunuz halde ikiniz de birden aynı rahatsızlık oldu.
Her şeyimiz normalmiş. Konuşmamız, emeklememiz, işte fiziksel ihtiyaçlarımızın hepsi normalmiş.
Aha.
Ee, iki yaşına geldiğimizde ama yü-, yürümede zorluk çekmişiz. Annemle babam bunu fark edince, e, bizi doktora göt-, götürmüş, götürmeye karar vermiş daha doğrusu.
Evet. Aha. Peki Amerika'ya gitmeden önce Türkiye'de tedavi gördünüz mü?
Gö-, gö-, gördük, fizi-, fizyoterapi tedavisi aldık.
Doktorlar neler dedi?
Ee, a-, ancak fizyoterapi, e, bizim ayaklarımıza iyi gelmedi. E, bi-, bizim hastalığımızın adı Milli Eğitim'den emir verdiler, bizi zorla aldı o insan.
Sonra?
Sonra annem ben o ben çocuklarımı o okula vermem dedi. Başka bir okula gittik sonuçta ama yani ben şanslıyım. Benim ailem eğitime önem veriyor. Diğer zorluklardan bahsedersek işte kaldırımlar çok fa- çok fazla.
Evet.
İşte.